Şimdi ekonomi diyeceğiz. Ekonominin gündemine bakacağız. Vergi düzenlemelerini içeren kanun teklifi meclisten geçti. Yeni düzenleme kira gelirlerinden araç satış işlemlerine, emlak vergisinden noter harçlarına kadar birçok başlıkta önemli yenilikler de içeriyor aslında. Yeni vergi düzenlemesi ev ve araç alım satımını da nasıl etkileyecek, ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor diye konuşacağız. Konuğumuz var. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Günaydın, iyi haftalar, iyi yayınlar dilerim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Hafta sonları.
Şimdi önce bir haberimizi izleyelim. Ardından değerlendirelim istiyorum. Ev ve araç sahipleri nasıl etkilenecek diye soracağız elbette. Şimdi e, ama şu da var. Ben şunu merak ediyorum. Şu vergiyi bir netleştirelim. Aslında ondan sonra haberi izleyelim.
Tabii.
Bu daha e, açıklayıcı olacak. Şimdi vergi konusunda kalem kalem e, birçok noktada birçok şey değişti.
Evet.
Bu düzenlemeyle birlikte yani örneğin pasaport ücreti bile artık değişti. İşte ev e, alım satımdaki tapu harcı değişti.
Evet. Tapu harcı.
Aynen öyle. Şimdi ne, ne bekliyor bizi yeni dönemde? Önce bunu sorayım size.
Buradaki Meltem Hanım en dikkat çekici değişiklik aslına bakarsanız araç alım satımındaki bir harç. Normalde biz ev alıp satarken hı hı. işte yüzde iki, yüzde iki toplamda yüzde dörtlük bir tapu harcı ödeniyordu. Şu anda da bu araç alım satımına geldi. Neden? İşte araç alım satımında galerici olmayan, hı hı. işi araç alım satım ticaret işi olmayan kişiler de bu işi yapmaya başladı. Ve baktığınızda bundan ciddi bir gelir de elde edilmeye başlandı. Şimdi vergi usul kanunu ve gelir vergisi kanununa göre e, bir gelir elde edilirse konusu suç bile olsa, yani konusu suç bile olsa derken e, işte örnek yanlış olabilir belki ama uyuşturucu ticareti olsa bile, işte insan ticareti olsa bile devlet bundan vergisini alır. İşte bundan dolayı da e, yılda aslında galericiler işte gerçek kişiler üzerine, annesinin, babasının, kardeşinin üzerine yılda üç tane dört tane araba alıp satıyordu. Yani normal şartlarda geliri olmayan birisinin e, burada çok da fazla araba alıp satması doğru değil. Yani gerçek değil. Hayatın olağan akışına uygun değil. Bundan dolayı devletimiz de eğer tespit edilirse bunun düzenli bir şekilde yapıldığı gelir vergisi alacak. Bunun yanında da bir harç alacak. Bu harç meclisten geçecek. Bunun yanında bu arada bu paketin içinde ek bir vergi yok Meltem Hanım. Yani yeni bir vergi gelmesi söz konusu değil. Bu tapu harcındaki durum zaten konuşulan bir düzenlemeydi. Sonrasında istisnalar vardı. Şu anda işte
Yani ne kadarlık bir artış olmuş olacak artık yani?
yani toplamda bu paketin büyüklüğü tabii yüz milyar liralık bir ek vergi gibi, ek gelir gibi düşünülebilir bütçeye katkısı. Hı hı. Burada aslında düzenlemeler, istisnaların, muafiyetlerin biraz daha böyle e, sadeleştirmesi olarak düşünülebilir. Mesela E, konutlarımızda konut kira istisnası vardı Meltem Hanım. Eğer evinizi kiraya verdiyseniz bu kiralık evden dolayı işte bir tane eviniz varsa mesken olarak kiraya verildiyse burada bir istisna bedeli vardı. Artık bu istisna bedeli kalkacak. Bu da elli dört bin civarındaydı. Yani ben yıllık elli bin liralık bir gelir elde ettiysem kiradan elli dört bini aşmadığı için gelir vergisi beyannamesi vermiyordum. Ama şu anda gelir vergisi beyannamesi vereceğim. Vermekle birlikte de gerçek giderlerimi düşeceğim bundan. Yine bu e, gayrimenkul alakalı, konutla alakalı şahısların almış olduğu evlerin eğer krediyle aldıysa kredi faizleri gider olarak yazılabiliyordu. Bence bu yanlış bir uygulama. Yani kredi, sonuçta bir o da sizin bir vergi verdiğiniz bir unsur. Bunu krediyle aldınız. Kredinin faizlerini gider yazabilmeniz lazım. Bu kaldırıldı. Normal şartlarda bir işletme işte krediyle ev alsa, araba alsa, gayrimenkul alsa o kredinin faizlerini gider yazabiliyor. İşte bizim aslında en büyük sorunumuz bu Meltem Hanım. Yıllardır konuşuluyor. İşte gelir vergisiyle kurumlar vergisi birleştirilecek. Vergi usul kanunu sadeleştirilecek diye. Bizim aslında kişilerin de beyanname vermesi lazım. Biz kendimiz beyanname veremediğimiz için ücretliler daha fazla vergi ödüyor. Şimdi yüzde on beşten başlıyor yılbaşında, yüzde kırka kadar vergilendirme var. E bizim şimdi hayatımıza idame ettirmek için ödediğimiz kiralar, hayatımızı idame ettirmek için ödediğimiz gıda ücretleri, dışarıdaki yemek ücretleri, işte personellerin kıyafetleri. Şimdi e, bir sunucunun, işte ben yeminli mali müşavirim özel sektörde, benim kendi giderim olarak bu kıyafeti düşmem lazım değil mi Meltem Hanım? Siz bunu düşseniz belki vergi ödemeyeceksiniz kıyafetlerinizi. O yüzden burada e, bunun aslında tamamen gözden geçirilip sadeleştirilmesi ve vatandaşın üzerindeki vergi yükünün azalması lazım. Bu sebeple zaten Sayın Mehmet Şimşek ne dedi? Yeniden değerleme oranımız yüzde yirmi beş olarak belirlenmişti kanuni. Bunu burada uygulamayacağız dedi. yüzde yirmiye doğru çekecekler. Neden yüzde yirmiye doğru çekecekler? Gelecek sene hedeflenen enflasyonu yüzde yirmi çünkü. Yani artık hedeflenen enflasyona göre bir vergilendirme sistemi olacak. Yani bütün işte pasaport harçları, yurt dışı çıkış harçları, trafik cezaları, işte pasaport yenileme ücretleri, nüfus cüzdanı yenileme ücretleri, e, yine bunların tamamı yüzde yirmi beş değil de yüzde yirmiler civarında yenilenecek diyebiliriz.
Hı hı. Şimdi e, bu arada öğrencilere de Ö T V, K D V'siz telefon e, gibi bir konumuz da var. Üniversite öğrencilerine herhangi bir fiyat limiti olmadan K D V'siz ve Ö T V'siz telefon, tablet ve bilgisayar imkanı getiren kanun teklifi meclise sunuldu.
Evet.
Kimler yararlanabilecek bundan?
Öncelikle burada e, AK Parti'nin seçim beyannamesi zaten bu vardı.
Ya nasıl oluyor mesela? Ben şimdi belli yaştaki kurallara uyan ya da işte e, şartlara uyan bir öğrenciyim. Telefon almak istiyorum.
yirmi altı yaşından küçük görünüyorsunuz zaten Meltem Hanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu arada doğum gününüz kutlu olsun. Bugün de doğum gününüz bildiğim kadarıyla.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
yirmi altı yaşından
otuz üç olduk ama <laughs> yirmi altı ile pek alakası yok.
yirmi altı yaşından eğer küçükseniz, bir yandan hesaplamaya çalışıyorum.
Tamam.
yirmi altı yaşından eğer küçükseniz Meltem Hanım ve üniversite öğrenimi görüyorsanız burada Ö T V ve K D V'siz telefon, akıllı cihaz ve tablet alabileceksiniz. Yani şimdi bir örnek yaptım kendi telefonumda hemen. elli bin liralık çıplak ücreti olan bir telefon olsun.
Tamam.
Bunun yüzde kırkı Ö T V, yetmiş bin lira oldu. Ö T V üzerinden de Meltem Hanım yüzde yirmi K D V seksen dört bin liraya geldi.
Şimdi bu yurt dışından aldığımız telefonların e, sonrasında I M E I ücreti diye ödediğimiz şeyden mi bahsediyorsunuz?
Değil. Şimdi normalde işte alırken bilmiyoruz. Yani hiçbirimiz bilmiyoruz. Bu artık bu aslında dolaylı vergi olduğu için hı hı. dolaylı vergi işte bu yüzden sakıncalı. Biz ne ödediğimizi bilmiyoruz alırken. Çünkü onun içi, içerisinde var. Şimdi bir telefon aldığınızda, tablet aldığınızda mesela T R T payı var. T R T bandrolü var bunda küçük de olsa.
Hı.
İşte sesli cihazlarda, hoparlörde de hala var. Araba teyplerinde hala T R T bandrolü vardır mesela. Şimdi telefon aldığınızda onun siz faturasında sadece K D V görüyorsunuz. Ama yurda sokulurken o telefon Meltem Hanım ilk önce Ö T V'si ödeniyor. Ö T V'si üzerinden bir de K D V ödeniyor. Yani aslında verginin vergisi var. Yani elli bin liralık bir telefonda Meltem Hanım yüzde kırklık Ö T V geldi, yetmiş bin lira oldu. yüzde yirmilik K D V gelince seksen dört bin lira oluyor. Yani elli bin liralık telefon otuz dört bin lira daha vergi geliyor. Neredeyse bir telefon parası kadar.
Güzel, öğrenciler için iyi bir uygulama olacak. Hayata geçiyor.
Öğrenciler için de kesinlikle eğitimlerin, öğretimlerin devam etmesi, hem pandemide gerçekten uzaktan eğitim de yapıldı, bu sisteme de alışıldı. Bunun yaygınlaşması için de tamamen tam tablette hem de telefonlara gelecek.
Evet.
Bu da Milliyetçi Hareket Partisi'nin önerisiyle birlikte meclise sunuldu diyebiliriz.
Harika. Şimdi gelelim biraz da para konuşalım. Şöyle altın, şöyle gümüş derken.
Konuşalım.
Efendim gümüş on bir ayda yatırımcısına yüzde yüzden fazla kazandırdı. iki Ocak'ta otuz iki lira olan gümüş bugün seksen liraya kadar yükseldi. E, vatandaş da şu sıralarda altından çok gümüş alıyormuş. Şöyle ki kuyumcularda fiziki gümüşün kalmadığı bilgisi bile var. Haberimizi izleyelim. Sonra Muhammed Bey'le konuşalım.
Yüzde yüz kırk yedi artış gösterdi.
Gümüşün fiyatı arttıkça bu sefer de temini zor oluyor.
Ne altın ne döviz bu yılın şampiyonu gümüş oldu.
Altın gümüş rasyosu Nisan ayında yüz altı seviyesindeydi. Bugün yetmiş iki seviyesine kadar geriledi.
Gümüş bu sene yatırımcısına yüzde yüzün üstünde kazandırdı. Öyle gümüş iki Ocak'ta otuz üç buçuk liraydı. Bugün serbest piyasada seksen liraya yükseldi.
iki bin yirmi altı yılında gümüşün gram fiyatında yüz yirmi lira, ons fiyatında yetmiş beş dolar seviyesini beklediğimi söyleyebilirim.
Gümüşün onsu da iki Ocak'ta otuz dolarken bugün altmış doları geçti.
Ya bulamıyoruz gümüş piyasada.
Yatırımcı daha çok gümüşü fondan alıyordu.
Aynı altın hesabı açar gibi bankalardan gümüş hesabı açabiliyorsunuz.
Şimdilerde ise altın gibi gümüşü de fiziki alıyor.
beş, on, yirmi, elli, yüz gram hatta bir kiloluk gümüşler satılıyordu. Ancak şu sıralar talep o kadar fazla ki kuyumcularda gümüş kalmadı.
Rafineriyi aradık gümüş talebi için bir hafta sonraya sıra veriyorlar.
Talep çok.
Ama uzmanlar şu sıralar almayı düşünenleri uyarıyor.
O hızlı yükselişlerin ardından biraz teknik olarak kar satışlarının yaşanması lazım. Kısa vadeli kar satışlarına karşı gümüş yatırımcısının dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, şimdi konuşalım e, altında, gümüşte neler oluyor diye. Hani üç senaryo da var, sizlere derledik. Şöyle bir bakalım mı? E, iki bin yirmi altı görünümü e, adı altında üç senaryo var. Ekonomik büyümenin yavaşlaması ve faiz oranlarının daha fazla gerilemesi halinde altın ılımlı kazançlar sağlayabilir deniliyor. Ve küresel risklerin arttığı sert bir ekonomik daralma durumundaysa altının çok güçlü bir performans gösterebileceği belirtiliyor. Ve üçüncü senaryo, buna karşılık Trump yönetiminin ekonomik politikalarının başarılı sonuçlar vermesi ve jeopolitik risklerin azalması senaryosunda da daha hızlı büyümeyle birlikte faizlerin yükselmesi ve A B D dolarının güçlenmesi altın fiyatlarını da aşağı çekebilir diyor. Şimdi bir yanda gümüş, bir yanda altın, kafalar karışıyor, ne yapacağız diye ama ben eminim ki altın yatırımcısı gümüşten çok daha fazla, o yüzden ilk altını soracağım.
Evet Meltem Hanım. Yani sizin doğum gününüz mesela altın mı takılmasını istersiniz yani hediye olarak, gümüş mü?
Altın takılmasını isterim. Buyurun rejideki arkadaşlarım, kameraman arkadaşlarım, Samet gülme altın getir.
Yani bizim <laughs> bizim vatandaş olarak böyle hane halkı olarak gümüşe yönelimimiz çok fazla yok Meltem Hanım.
Evet. Yok tabii.
Gümüşteki asıl artış hane halkın alışı değil. Burada Trump gümüşü nadir toprak elementler içine koydu ve bununla beraber yükseldi. Gümüş çok fazla kullandığımız bir element de değil. Yani altını altını anlamakla gümüşü anlamak arasında sahte mi gerçek mi çok büyük farklar var. Yani gümüşü anlamak gerçekten çok zor. Yani gümüş yerine hani bakır da çok fiyatı arttı ama keşke bakır karıştılar içine.
Yani gümüş diye bize gümüş olmayan şey çok kolay satabilirler.
Hani keşke bakır satsalar yerine bakırın fiyatı da çok arttı. Hani gümüş yerine bronz.
Kafa karı, <laughs> her gün bir şey çıkıyor ve kafamız karışıyor. Yani gümüş mü alacağız, bakır mı alacağız? Bir ara böyle Japon yeni falan diyordunuz yani. Nereye yatırım ya?
Evet, ben hala Japon yeninde ısrarcıyım.
<laughs> Nereye yatırım yapacağız biz?
Şöyle yani vatandaşın kafası çok fazla karışmasın. Hı hı. Bir emtia fiyat yükseldiğinde satın alınmamalı Meltem Hanım. O altının onsu dört bin üç yüz elliler civarındaydı e, pik yaptığı dönemde. Şu anda dört bin iki yüz yirmi beşler dört bin iki yüz otuzlar civarında. Yine yükseldi. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Geçtiğimiz haftalarda bizi izleyen tabii izleyicilerimiz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte düşükken al dediğimizde alsaydı şimdi satma fırsatıydı. Buradan alınmaz. Bana göre alınmaz. Çünkü tekrar bir
Şimdi almayalım mı altın?
Ya almak isteyen alabilir tabii. Ama yani e, dokuz, dokuz ve on Aralık'ta Meltem Hanım Fed'in faiz toplantısı var.
Paranız varsa alın diye.
on Aralık'ta Fed'in faiz kararı açıklanacak. yirmi
Hayır, zaten şu an altın kaç bandında?
dört bin iki yüz yirmi beş onsu. Gramda da beş bin yedi yüz yetmiş beşler civarında.
Anladım.
Şimdi altının artışı, tabii altının artışının fiyatı
Ne kadara çıkacak ki? Heh, teşekkür ederim rejideki arkadaşlarıma.
işte beş bin yedi yüz seksen.
Sema abla kalp. Şimdi gram e, beş bin yedi yüz seksen. Bu beş bin yedi yüz seksen ne kadara çıkacak?
Evet. Yani benim sene sonu tahminim beş bin yedi yüz elli Meltem Hanım.
beş bin yedi yüz elli.
Bundan bir miktar geride.
O zaman para miktarı çoğaldıkça e, biraz azı, azalıyor herhalde.
Şöyle, buradaki artış, buradaki artış Fed'in faiz indiriminin fiyatlanması. Ayın onunda Fed faiz indirecek. Bu zamana kadar yükselebilir. Ama Fed faiz indirdikten sonra artmayacak altın, daha da gerileyecek. Tahminimiz bu yönde.
Ama ne kadara gerileyebilir? elliye diyorsunuz. beş bin yedi yüz elli.
Yani beş bin yedi yüz elliye tabii, yani çok fazla değil.
Yani küçük bir parada çok büyük bir kayıp olmuyor. Biraz beklersek gene kazanacağız herhalde.
Tabii ya şu anda bu seviyeden bile alan gelecek sene yine kazanır altında.
Değil mi?
Tabii altında
Uzun vadede bir yatırım yapmak istiyorsa yatırımcı, şimdi de olsa. Bir de şunu söylüyorsunuz ya, kademeli alın.
Amerika'nın tabii
Kademeli mi alsınlar yine?
yani Amerika'nın başında Trump gibi bir lider oldukça altın fiyatı artar Meltem Hanım.
Öyle mi? Altın olan kuralı koyuyor dedi yani sonuçta Trump.
Evet. Dünya Altın Konseyi bile Trump'ın ekonomi yönetimlerinin, politikalarının başarılı sonuçlar verse bile hı hı. süreceğinden ve faizlerin yükseleceğinden bahsediyor. Ben buna katılmıyorum. Neden? Bütün dünya bankaları ki Hindistan bile faiz indirdi. Sadece bakın yene hep söylemiştik, Japonya hariç. Japonya faiz arttıracak. Demek ki yen değer kaybedecek. Biz eğer yene yatırım yaparsak daha da fazla para kazanabiliriz. Şimdi Dünya Altın Konseyi bile diyor ki Trump'ın politikalarına kaynaklı bir altın yükselebilir. Ekim ayında bütün merkez bankaları rekor bir seviyede elli üç ton altın aldı Meltem Hanım. Bu aslında bir savaş çıkacağından değil bana göre. Evet. Burada A B D dolarının yerine geçebilecek ne olabilir? Yani kripto varlık yıllardır gündemimizdeydi. Geçebildi mi? Kripto varlık kesinlikle geçemedi, geçmeyecekti. Dijital paralar bunun yerini alacak. Artık kağıt para kullanılmayacak. Zaten dijital para dediğimizde kredi kartı. Yani kredi kartını da aynı şekilde elimize değmeden parayı harcıyorduk plastik kartla. Şimdi dijital parayla harcayacağız. O yüzden altın yatırımcısı evet gelecek sene artacak. Bu illa almak istiyorlarsa, daha da yükseleceğini düşünüyorlarsa kesinlikle kademeli almalılar. Çünkü buradan yükselecek, işte bir hafta sonra düştüğünde panik yapıp satıyorlar.
So, daha sonra kim kazanıyor biliyor musunuz? Sabredenler. Sabredemeyenler kaybediyor.
Allah sabredenlerle beraberdir. <laughs> Peki şimdi altı bin liraya mı çıkacak iki bin yirmi altı senaryosu?
Amin. Yani iki bin yirmi altı yılı için Meltem Hanım e, gramda sekiz bin lira gibi bir tahminimiz var. E, bu da işte yani yüzde yirmiyi biraz daha aşan bir tahmin.
Yani biz böyle Aralık ayını altı bin lirayla mı kapatırız?
Ya ben sene sonu tahminim beş bin yedi yüz elli T L. Bu düzeltme biraz daha geride yani. Hani şöyle tabii altınız var <laughs> galiba.
Israrla altıya çekmeye çalışıyorum. <laughs> Hayır, yok canım falan.
Şöyle şöyle yani hep yükselirken aslında yorumcular daha da yükselecek gibi yorumlar yapar ama bunun seviyesi belli.
Evet.
Yani bu seneyi kapatacağı seviye belli bana göre. Ha beş bin yedi yüz elli T L'den biz tavsiyemizi verelim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte altı binde kapatsın. Yatırımcı yine kaybetmeyecek bak, baktığımızda. Ama gelecek sene zaten Türkiye'deki yatırımcılar için baktığımızdaki, özellikle yine dünyadaki yatırımcılar için de küresel enflasyonun üzerinde bir getiri oranı, oranı yine sunacak altın.
O zaman şunu da soracağım. Ee, mesela bir yanda dedim ya gümüş var, bir yanda altın var. Şimdi yatırımcısının şu noktada kafası karıştı. Hadi Japon yenini bir kenara bırakalım. Hadi bakırı da görmemiş olalım. Hani <laughs> gümüş çok kazandırdı ya on iki yılda, hatta en çok on bir yıl mı?
on bir yıl bekledik gümüşte.
Bu da spor takımına döndü ama hani on bir yıl bekledikten sonra gelen mutluluk diye o zaman şöyle yapalım. Ee, bir yanda gümüş var, bir yanda e, altın var. Hangisine yatırım yaparsak iki bin yirmi altı yılında bizi mutlu edecek.
Tabii bunu söylemek biraz zor, gümüşle altını karşılaştırmak.
Zor oldu tabii.
Ama ben nedense hani gümüşün yatırımcısını çok sevindireceğini düşünmüyorum. Neden? on bir yıl bekleten bir enstrüman var Meltem Hanım. Yani aldınız, on bir yıl beklediniz, artmadı. Hı hı. Şimdi bu beklentiyle insanlar mutsuz oluyor maalesef. Ama altında yani tüm dünyanın ortak birleştiği bir senaryo var. O da altının yükseleceği yine gelecek sene. Hı. Şimdi gümüş alırsam kademeli bir şekilde yine alırım ama çok az bir şekilde sepetime yer veririm. İlla gümüşte bir artış öngörülüyorsa. Ben çok büyük bir artış öngörmüyorum gümüşte. Yani gümüşün böyle bir sorunu var. Yani gümüşü alırsınız, on bir yıl bekleyebilirsiniz ama altın her zaman para edecek bir enstrüman. Şimdi
Zaten yani bir, bir herhangi bir yatırımın, e, yatırım materyalinin kazandırmasını beklemek için on bir yıl sizce de çok fazla değil mi ya?
on bir yıl çok fazla, biz on bir saat bekleyemiyoruz
Kırkımda, yani kırkımda yatırım yapacağım on bir yıl sonra, yani elli bir yaşına teşekkürler gümüş. İstediğimi alacağım.
diyebiliriz. Evet.
Yani çok geç. Ya çünkü yatırımcı o an ne ister? Ta, kimse kolay yoldan para kazanamaz. Şimdi de fa- farklı yerlere gitmesin konu.
Tabii.
Şunu da söyleyeyim. Çünkü başka şeyleri sunuyoruz ondan sonra. İnanmayın öyle her şeye. Bunlar başka.
Maalesef.
Sonuçta hani altın almak, işte yatırım.
Bu bir fiziki yatırım.
Heh, aynen öyle.
Yasa dışı bahis, kumarda bunlar yok. Bir algoritma, orası bir hayal dünyası.
Sonuçta altına baktığımızda Geçtiğimiz sene özellikle altı yedi ayda bile o kadar çok kazandırdı ki.
Evet.
Hani birisi daha hızlı kazandırıyor, işte diğeri on bir yılı alıyor.
Yani şöyle sene başında bir kahve parasını koymuş olsaydınız altına bir kahve makinesi alabilirdiniz gibi düşünün.
Güzel bir kumbara taktiği. <laughs> Pekala.
Evet, küçük küçük.
O, o zaman ne yapıyoruz? Yine e, altın iki bin yirmi altı yılının e, altın dönemini yaşayacak diyor muyuz?
Yani altın dönemini aslında altın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıldan, yılından beri, yani kırk altı yıldan sonra ilk defa iki bin yirmi beş yılında yaşadı. Trump'ın tekrar göreve gelmesiyle birlikte. Şimdi Kasım ayında, gelecek sene Kasım ayında Amerika'da ara seçim var Meltem Hanım. Ara seçim varken Trump'ın asıl seçim kampanyası neydi? Ucuz hamburger, ucuz kolaydı. Şimdi eğer vatandaşına ucuz hamburger, ucuz kola yediremeyecekse bu seçimi kazanamayacak. Tabii varisi J D Vance olarak gözükse bile. Burada özellikle Trump artık dünyayı kaos ve kargaşa üzerine sürükleyemeyecek. Çünkü alacağını aldı. Bütün devletleri karıştırdı. Nisan'da Çin'e gidecek. Orada bir pazarlık yapacak. Nadir toprak elementlerini bakın Avustralya'da dahi çıkartacak. Yani buna ortak olacak. Aslında bütün dertleri bitmiş oluyor. Biraz daha Amerika'ya da yatırımcıları çekti. Şimdi bakın Suudi Arabistan'dan yedi yüz milyon dolar alacaktı. Gitti bir trilyon dolarla geri döndü. Aslında Trump alacağını aldı. O yüzden ben gelecek sene altında ve diğer enstrümanlarda, emtialarda sert yükselişler beklemiyorum Meltem Hanım.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Ekonominin nabzını konuştuk. Artık Aralık ayının gelmesiyle birlikte yeni bir yılda nasıl bir ekonomi bizleri bekliyor ve yatırımımızı da neye göre yapmalıyız diye soru sorduk. Teşekkür ediyoruz.